Herkesin hayatta en yakınlarına bile itiraf edemediği gerçekleri vardır. İşte bugün itiraf kutusu açılıyor. Bakalım Bursalıların en yakınlarına bile itiraf edemediği gerçekleri nelermiş? Hadi hep birlikte görelim. Kimseye itiraf edemediğiniz bir şey var mı?
Şu anda okulu ektim ve annemden gizli bir şekilde buradayım.
Senin var mı?
Çok içi dışı bir bir insanım. Hiç, hiçbir şeyim yok.
Niye? Köpeği bulmadınız mı? Ne yapacaksınız alet?
İçim dışım bir mi ona bakacağım.
Hiç mi?
Anneme de her şeyi anlatıyorum, babama da her şeyi. Her şeyi anlatıyorum. Hiç, hiçbir sırrım yok. Dürüst olunca her şey çözülüyor.
Güzeldi.
Bence de güzeldi. <laughs> Teşekkür ederim.
Ee, itiraf olarak... Yok ki yani.
Var.
Nedir?
Bunu size de itiraf etmem.
Ne kadar komik.
Tabii ki size de itiraf etmem.
Teşekkürler. Kimseye itiraf edemediğim bir şey oldu mu?
Yok, olmadı.
Güldüğüne göre var galiba.
Vardı, şu an aniden sorunca aklıma gelmedi.
Hiç aklıma gelmedi. Kur'an çarpsın gelmedi. Yemin ederim gelmedi.
İşte arkadaş bizi çağırmıştı. Ondan sonra dedim aga kızlarlayız ama kızlarla değildik işte. Biz arkadaşlarla şey yapıyorduk. Bizim evdeydik, çağırmadık, gelmedi.
Gelmesini istemediğin için mi?
Aynen, öyle oldu biraz.
Pişman mı?
Yok.
Yaptıklarım için pişman değilim ha. Aklım ala yapmadıklarımdan.
Buradan itiraf ediyorsun o zaman.
Aynen öyle oldu biraz.
Yine olsa?
Yaparım.
Kimseye itiraf edemediğin bir şey var mı?
Var.
Nedir?
Küçükken kötü bir olay yaşamıştım.
Ne oldu?
İlkokuldayken etüte kalırken e, <laughs> yanlışlıkla altıma girmiştim.
Gerçekten mi? Kaç yaşındaydın?
Sekiz.
Sekiz. Bunu buradan itiraf ediyor musun bugün?
Evet.
Kimse bilmiyor mu?
Hayır.
Sizin var mı?
Yok, hayır.
Hiç mi yok? Vardır illa ki.
Yok vallahi ya. Yani her şeyimi herkes de biliyor, o yüzden yok.
Şeyler yapmışsındır, kimseye söylememişsindir.
Ha, köpek çaldım.
Aa.
sekiz yaşında falandım. Ee, bir ablanın köpeği vardı. Ben, ben de çok severim yani hayvanları. Ben köpeği aldım, bizim eve getirdim. Sonra yani kadının olduğunu da bilmiyordum ama. Yani yeni taşındığım için kimseyi de tanımıyordum. Öyle çalmışım, köpek de bir gün bize kalmış. Kadın meğersem arıyormuş köpeğini yani.
Sonra nasıl buldu?
Geldi böyle şey e, sitede dolaşırken yöneticilerle beraber. Bizim bahçede duruyordu köpek bir ara. <laughs> Bir ara bir gün kaldı ama. İşte aldı köpeği gitti.
Senin var mı?
Benim yok. <laughs>
Vardır vardır.
Var.
Yok.
Var.
Yok.
Var.
Yok dedim mi yok, bak beni sinirlendirme.
Ne desem çok var ama <laughs> burada söyle ya.
Kimsenin bilmediği, itiraf etmek istediğin.
Hmm.
Çarşısı.
Ya şey mesela sınavlardan çok düşük alıyorum ama ailem yüksek ortalama olduğu için şey yapmıyorlar yani, o yüzden öyle bir sırrım var, hala da bilmiyorlar açıkçası, evet. Notlarım düşük ama ortalamam yüksek.
İtiraf ediyorsun
evet. <laughs> İzlerlerse anlayacaklar.
Pişman mısın söylemediğin?
Hayır, ortalamam yüksek sonuç olarak.
En yakınına bile itiraf edemediğin bir şey oldu mu?
Evet, oldu. Arkadaşımın kaykayında bir çatlak bırakmıştım. İlk Philip diye bir yer Yaparken. Sonra o çatlağı birleştirdim. O görmedi ama yine ben onu yapınca o kendi bir hareket yaptı. Sonra o kırılınca ne oldu falan çok üzülmüştü. Ben de söyleyememiştim.
Buradan itiraf mı ediyorsun?
Evet, görsün yani, özür dilerim.
Pişman mısın?
Evet ama isteyerek olmadı zaten. Yanlışlıkla yani, istemeden.
Şimdi yapmış olsan söyler miydin?
Söylerim. Çok üzülmüştü çünkü.